Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şeftali sütlü bir tatlı tarifim olacak. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce tenceremize bir litre sütümüzü alalım. Daha sonra bir su bardağı şekerimizi ekleyelim. Bir fincan nişastamızı ilave edelim. Bir fincan unumuzu ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağımıza alarak kaynamasını sağlayalım. Ocağımızda da hiç durmadan güzelce karıştıralım topaklanmaması için. Bu aşamadan sonra bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Tatlımız yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tatlımızın artık altını kapatabiliriz. Bu aşamadan sonra bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tatlımızı güzelce kaselerimize bölelim.
Üzeri için şeftali kullanacağım. Yazın derin dondurucuya sakladım şeftalilerimi. Tencereme alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve bu şekilde ocakta pişmesini sağlıyorum. Evet, güzelce piştikten sonra robotumuzdan güzelce geçirelim pürüzsüz olana kadar. Robottan geçirdikten sonra önceden beyaz muhallebimizin tamamen soğumasını sağladıktan sonra bu şekilde şeftalili sosumuzu da güzelce döküyoruz. Tatlımızın süsleme aşamasına geçtik. Ben Hindistan cevizi ile süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı olur, ceviz olur, fıstık olur, badem olur. Bu şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde tatlımız hazır. Çok basit, çok kolay bir tatlı. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.